Minecraft yasaklanmış bir mod. Hiç ummadığın yerden hemen bir şey çıkabilir ve seni öldürebilir ve gününü sıfırlayabilir ve bunu her zaman yapabilir. Sen hiç farkına varmadan bile. Bugün Minecraft'ta yasaklanmış mod Broken Script 4. bölüm karşınızda. Ve arkadaşlar en son bölümde lava düşüp öldük. Hiç ummadığım yerde blok yoktu. Aşağı düşüp öldük. Yapacak bir şey yok. Bütün her şey gitti. Eski ölümüm orada. Siyah şey beni takip ediyor. Ne güzel. En son lava düşüp öldük. Şimdi arkadaşlar bu bölümde artık bu modun sonuna geleceğim yani. Bu en son bölümde bir tane yer bulmuştuk. Baya güzel bir yerdi. Oraya gideceğim. Zaten benim ya bir de benim anlamadığım şu. Oğlum sanki bir şey gitti gibi ama tam anlamadım. Neyse. Ne oluyor lan? Abi nasıl? Ya bu mümkün değil. Bak bu mümkün değil. Ben bunu kabul etmiyorum. Böyle bir şey olamaz. Ya artık uyumayacağım ya. Umurumda değil yani. Bana ne? Abi baksana adam eve bile giriyor. Lan ne oluyor? Oğlum adamın yapısını kırdık diye ekranıma girmeye çalışıyor. Şaka gibi dur. Oğlum her yerdeler lan. Her yerdeler. Delireceğim dur. <clears throat> Oh shit. Aa, buraya da şeyini koymuş. Bana yemek lazım bu arada. Aa ananı. Tamam. Altıma sıçtım. Şimdi arkadaşlar benim yemek bulup o madene gideceğim aşağı. Orada birazcık takılacağım. Sonra sonlara doğru Null'la yine iletişime geçmeye çalışacağım. Zaten yorumları da yazmışsınız. Bir arkadaşınız yazmış. Sonra da bir başka arkadaşınız da bir tane dünya var. Dünya 2 diye. Orada da Null'un hikayesi varmış. Ona bakacağım. Dur ben de şunları iyice kırayım. Oh shit. <laughs> Yaktı beni. Önemli demiyor. Bu arada keşke su olsaydı ya. Aa su vardı da doğru ya unutmuşum. Ay ananı oğlum. Adam artık her yere yapıyor ya şunda. Şimdi ben bunları niye böyle kırıyorum? Gün 6 olmuş. Yani gün 6 ya. Baya bir karşıma bir şey çıkartıyor. Ya ama sıkıntı yok. Zaten bizim amacımız buydu. Aa bak burada bir yakışıklı var. Aa bu arada arkadaşlar bu portal değilmiş. Sağ olsunlar bir arkadaşınız. Ya oğlum yine çankları kısıyor. Şaka gibi dur.
32 yapalım lan. Fena kastı dur. Benim bilgisayar 32'yi kaldırmıyor, 16. Lan ben bunu kırmadım mı? Lan. Bak bunları kırdım ya, adam nasıl sinirleniyor. <laughs> O. Sanki bir şey geliyormuş gibi hissediyorum arkamdan ha. Bak yine. <laughs> Etraf falan bakıyorum da sadece ekranı karartmaktan başka bir şey yapmıyor. Bu yavaş yavaş oluyor galiba. Hello yazalım. İyice böyle iyice ortalığı şey yapacağız. O neredeydi arkadaşlar? Hatırlıyorsunuz mu? Ben çok hatırlamıyorum da. Ne güzel bak. Şu an yemeğim bile kalmadı. Şuradan da herhalde değil mi? Baya karanlık buralar ya. Dur. Şuraya aşağı doğru böyle inen bir yol yapmam lazım. Ben bazı sesler alıyorum bu arada. Tamam, bu kadar fazla koymaya gerek yok. Bu kadar. Bunu da al. Ha. Ortaya falan koyalım arkadaşlar ya. Ananı. Oğlum bu. Lan. Korktum ya. Bu neymiş lan? Wow, oğlum çok güzel lan burası. Allah şu. Ben mi yaptım o sesi ya? Bu arada arkadaşlar bu 4. bölüm büyük ihtimalle son bölüm olacak Null'un. 5. bölümde Dünya 2 adlı dünya varmış Null'un içinde. Takipçi yazmış sağ olsun. Onu oynayacağım 5. bölüm olarak. Sonra da artık daha farklı denizleri yelken açacağız. Şimdi bir tane daha da var ha. Şurası. Diyorum bir yerden daha da görmüştüm. Neredeydi falan da şimdi hatırladım. Oğlum benim anlamadığım arkamda siyah noktalar nasıl birden oluştu? Bir de arkadaşlar onların adı ne? Yani bilen var mı? Bir yazsanız olur mu? Burası ne böyle? Çok tuhaf ama güzel. <laughs> Vallahi harbiden niye bu kadar sevdim? Burayı hiç bilmiyorum. İlgimi çekti ama burası. Ha, lav varmış lan. Buradaki yer nereye gidiyor tam olarak? Burası neresi lan hiç bilmiyorum. Ha, burada da. Ha, redstone'lar buldum şimdi de.
Orası çıkmaz sokak. Ne oldu hiçbir fikrim yok ama korkutucuydu. Ve lütfen bir daha olmasın. Burada yer varmış. Bakalım. Ananın. Ne oluyor oğlum? Bir yukarı çıkıp arkadaşlar yemek falan bulalım ya. Yoksa gerçek anlamda sıçış yani. Bir de var böyle diyor mu Nol beni bekliyor. Güzel beklemiyormuş. Ne oluyor oğlum? Ha abi şaka gibi. Nol şu an arkadaşlar uyutmuyor beni. Nol beni uyutmuyor. Şu an beni tamamen yasakladı mı o? Ne yaptı ya? Zehir mi? Nasıl? Nasıl çiğ et yiyince zehirleniyor mu? Abi niye önce ben zehirlenmedim o zaman? At eti yesek <laughs> arkadaşlar. Yine uyutmuyor. Ama sıkıntı yok şu an. Annenin, annenin, annenin. Ne güzel her yerde adamlar var. Tek yapacağım tek şey kaçmak ve çok güzel. Bu ananı orada da siyah şey var lan. Ben bu arada öleceğim büyük ihtimalle. Hemen şuraya girmem lazım. Ne olur yemek ver. Ama ben böyle bekleyeceğim. Şimdi yemeğim yok, koşamıyorum. Dışarıda hem böyle siyah uzun adamlar var, bir de yuvarlak küçük noktalar var. Bakayım şu an kaçın? Gün 7. Gün 7 olunca baya... Lütfen girme, lütfen girme buraya. Öleceğim çünkü. Ne oluyor oğlum, bu ne lan? Bu ne oğlum? Orasının tam olarak ne bilmiyorum ama. Ya food yemek aptal. Ananı. Kör etti. Kaç dakika? 17 saniye. Yağmur yağıyor. Please don't dostum beni bırak. Hiçbir şey görmüyorum. Canım yok. Ben böyle duracağım abi. Bak şuraya da gideriz arkadaşlar. Büyük ihtimalle. Hadi lütfen sabah ol. Sabahları galiba çok şey olmuyor. Bu arada arkadaşlar sabahları mı daha çok şey oluyor yoksa akşamları mı? Ama yani büyük ihtimalle akşamdır ama <laughs> bu ne? Önden arkadan. Oğlum dur. Senin buraya girmemen gerekiyor. Bana böyle bir bilgi gelme. Balıklar, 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 balıklar. Canlarım benim. Gel gel gel. Kaçamazsın bir yere. <laughs> Başka var mı? Balık kardeş. Aa bak şu an gittiler. Sabah oldu herhalde, şu an gittiler. Sadece şu var. Şimdi benim acilen the fuck Jesus Christ, bu ne? Adamlar da gitmiyor ya. Oğlum ne kadar gün ilerlediyse adamlar beni öldürmek için yarışa girdi. Baksana abi bu ne? Burada sesler geliyor. Hello. Bak hala yazamıyorum. Beni yasakladı, hiçbir şey yazamıyorum. Gel bakalım, gel bakalım. Balıklar gelin. <laughs> Enol kardeş neredesin bakayım? Uyumama izin verir mi bu? Şu an. Vermiyor arkadaşlar. Şu an Null harbiden galiba harbiden sinirli bak. Gerçek anlamda sinirli yani. Çünkü uyutmuyor abi, uyutmuyor abi. Adam uyutmuyor, şaka gibi. Yağmur da hiç kesilmedi bakayım. Gün sıfır olmuş. Nasıl lan? İmkanı yok. Ben ölmedim. Ha bu arada arkadaşlar yabancı kişilerin videoları izlediğimde oradaki yorumları da okudum. Bazı takipçilerim de yazmış sağ olsun. Ama şöyle bir şey varmış. Null bazen seni kandırmak için günü sıfır olarak gösterebilirmiş. Null mu? Kim gösteriyor onu tam bilmiyorum ama gösterme ihtimali yani şey var mı? Sen kimsin abi burada ya? Hasar bile vermedi şuraya. Şaka gibi gerçekten. Şuraya gidip şunu görüneceğim belki giderler. Şu an yazabiliyorum arkadaşlar. O zaman ama uyumama izin vermiyor. Ya beni tam serbest bırakmadı galiba hala. Çok korkutucu değil. Nol bir daha yapma. Evet. Şimdi arkadaşlar şuraya bir bakalım. Orada neler var. What the fuck? Nol. Sen götünden ne uyduruyorsun abi ya? Kova nasıl yapılıyordu oğlum ya? Şimdi kova neden yapıyorsun diyeceksiniz arkadaşlar. Kova şundan dolayı yapıyorum. Null bazen seni bir yere ışınlıyormuş. Işınlama var ama beni hiç ışınlamadı. Bilmiyorum niye. Şimdi bu salan yaptığı bir yere gidelim bakalım. Bakalım şurası ne işe yarıyormuş. Oo ama fena değil ha buralar. Burası niye karanlık? Burada ne var arkadaşlar? Eve gideceğim. Eşyalarımı bırakıp tekrar geleceğim. Yoksam yok yani, bu beni aşar. Keşke evimin yakınına yapsaydım be salak adam. <laughs> Allah'ım. Kur attım burada. Delireceğim ya. Bakacağız o salak bizim için neler yapmış. Ondan sonra madene giderim. Şimdi... Oh, burası ne oğlum? Oğlum bu ne?
Bak haritada sonsuz gibi yapmış. Yok, yapmamış. Haritaya şu an bakınca sonu görünüyor. <laughs> Yapmış galiba. Sonsuz bu. Ama ben buradan nasıl şimdi geri döneceğim? Hangi tuşla, dur. What the fuck? Meşaz yazdım. Ben buradayım yazdı. Attı yani beni oyundan. Tamam. Ona hiç gerek yok. Ulan neler böyle? Burası neresi? Neresi ya? Ne böyle? <laughs> Ananı şeyim bitti oğlum. Ya keşke o modu kurabilseydim ya. Hey. Tekrar edin. Hello. Hey şuradaki. Dostum. Bunlar kim? Oğlum bunlar benden kaçıyor. Benim kaçmam gerekmiyor mu? Şu an buna çok bakmak istiyorum, biliyor musunuz mu? Adam buraya ne yazmış? Hemen arkadaşlar telefondan çeviriyoruz. Adam küfür mü etti? Neyse, onu video editlerken büyük ihtimalle onu çevireceğim. Hiç merak etmeyin. Şimdi ben gidip tekrar gireceğim oraya oğlum. Canım çekti. Ama şeyden çok almam lazım ya. Şu ışıktan çok almam lazımdır. Şu salak bana redstone falan vermişti. Şunlardan alayım da öyle gideyim. Öyle daha iyi olabilir. Ya da arkadaşlar oraya 5. bölüm olarak mı gitsek lan? 5. bölüm olarak orada olacağız. 6. bölümde işte Dünya 2 oynarız. Ha, nasıl fikir? Dur ama önce şu madene bir bakmam lazım birazcık. Değil mi? Orası tam olarak neydi arkadaşlar? Null'un dünyası mı? Ne bu <laughs> yani? Patla. Patlatsana mal adam. Oğlum burası lan, bu çok ışık yapmıyor, şaka gibi ya. Ha, önemli yer asıl burasıydı. Bakalım burada ne var ya? Dur şunu şuraya al, tamam. Hiçbir şey yokmuş arkadaşlar. Baş çıktı yani, tamamen baş.
Oğlum burada ses geliyor. Alıyor. Tam şurada, tam olduğum yerde. Ne? Bana ne yazmış? Bana bir şey yazmış o.